Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere S dört yüzü ve S dört saçı nasıl alınır, indirimle almak mümkün mü? Bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi Royal Pass kısmına geçelim. Buradan dükkana geçelim. Gördüğünüz üzere S dört yüzü ve S dört saçı oyuna eklendi. Yeni yüz bir ve yeni saç modelleri iki olarak geçiyor ismi. Ee, saç açabilmeniz için Royal Pass rütbenizin on, yüzü açabilmeniz için ise Royal Pass rütbenizin yirmi olması gerekiyor. Saç bin iki yüz ve yüzde bin iki yüz U C. Eğer üyeliğiniz varsa daha farklı indirimlerle saçı ve yüzü alabilirsiniz. Benim indirim kartım olmadığı için ben de bin iki yüz olarak gözüküyor. Abonelikleri ve üyeliklere özel indirim kartları bulunuyor. Eğer aboneliğiniz, üyeliğiniz varsa indirim kartınızı kullanarak daha farklı indirimler alabilirsiniz. Gördüğünüz üzere bir üç yüz üç kupon al diyor. Buraya tıklıyoruz. Ve buraya, e, abonelik kısmını atıyor bize. R P Prime ve R P Prime Plus üyelikleri var. R P Prime kırk üç lira ve her ay üç yüz U C değerinde kupon al diyor. Bu kuponu, e, o saç ve yüz kısmında kullanabiliyoruz. R P Prime Plus yüz on lira. Her ay dokuz U C değerinde kupon al diyor. Bu dokuz U C değerinde kuponu, indirim kuponunu da o saç ve yüzde harcayabiliyoruz. Yani bahsettiğim üyelik, abonelik buraydı. R P Prime ya da Prime Plus üyesiyseniz indirim kartınızı kullanarak, e, saçı ve yüzü daha farklı indirimlerle alabilirsiniz. Ya da abone değilseniz abone olarak da alabilirsiniz. E, şimdi bir bakalım saça ve yüze. Eğer dokuz yüz U C'lik bir indirim kullanırsanız üç yüz U C'ye düşüyor. Yani indirim kartınıza göre değişiklik gösteriyor. Eğer üç yüz U C'lik bir indirim kuponunuz varsa dokuz yüze düşüyor. Aboneliğinize göre indirim uygulayıp buradan indirimli bir şekilde saçı ya da yüzü alabilirsiniz. İkisini aynı anda da alabilirsiniz. Tek tek de alabilirsiniz. Yani alma sınırı bir. Yani bir defalığına saç, bir defalığına yüzü satın alabilirsiniz. Aynı, aynı eşyayı bir de kaç defadan fazla satın alamıyorsunuz. Yani bakın mesela burada P E S puanı hakkımız üçmüş. Yani indirim kartınız var diye aynı yüzü iki kere satın aldırtmıyor oyun size. Yani ona göre indirim kartınızı kullanarak satın alım yapabilirsiniz. E, alan kişilere şimdiden hayırlı olsun. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Cansınız.